Sokak cinayetleri, kadına şiddet, kimsenin ses çıkarmadığı gözümüzün önünde akıtılan kanlar geri mi dönüyor? Nereye gidiyoruz ve sebebi ne bunların? 18 ayrı suç kaydı olan bir adam sokakta gezebiliyor. 19.'yu da yapabilmesi için sokakta geziyor sanırım. Ve dini nikahlı hamile eşini sokak ortasında dövüyor. Tabii bazılarınız 18 ayrı suç kaydı olan bir adamla neden dini nikah yaptın diye sorabilirsin. Zaten burada kadının fazla rızasının gözetildiğini ben düşünmüyorum. Dün akşam Manisa'da gerçekleşiyor olay. Bir adam herkesin gözü önünde karısına saldırıyor. Yani karısı diyorum, dini nikahlı eşi ve bu her gün haberlerde gördüğümüz işte tokat attı, yumruk attı şeklinde olmuyor. Bayağı adam oturuyor. Birkaç dakika karısını dövüyor. Sonra bir kürek alıyor eline. Bu sefer kürekle vurmaya başlıyor. Twitter'da görüntüleri var. Ben buraya maalesef koyamıyorum. Kürekle dövmesi bittikten sonra artık kadın ne halde şu anda bilmiyoruz. Hastanedeymiş galiba son haberlere göre. Peki sokakta 18 suç kaydı olan adam nasıl gezinebiliyor? 18 suç kaydı var ve bunların hiçbirinden hapis yatmamış mı? Hepsinden gözaltına alınıp salınmış mı? Gerçekten bir suç kaydı, iki suç kaydı, üç suç kaydı değil, 18 suç kaydından bahsediyoruz. Olayın bir diğer ilginç ve olayı özel kılan şey ise kimsenin ses çıkarmaması. Evet, bir sürü insan var. Herkesin gözü önünde gerçekleşiyor olay. Bir adam dakikalar boyunca hamile karısını dövüyor ve herkes izliyor. Çok garip. Ya orada izleyenlerden birisinin engelli olduğu ortaya çıktı. Tamam, o öyle. Peki orada servis yapmaya devam eden garsona ne demeli? Yani biz sokakta geziniyoruz ve birisi kalkıp bizi dövmeye başlasa, bize silah çekse, sopayla bize vursa, kürekle kafamızı ezmeye başlasa, etraftaki garsonlar servis yapmaya devam mı edecekler? Ya bakın, polisler her an her yerde olamazlar. Oradaki insanlar arasından birileri illaki polisi aramıştır. Ama bir şey olduğunu en azından ne yapıyorsunuz siz diye ses çıkarsa insanlar, bu adam bu kadar ileri gidemez. Bununla ilgili bazı videolar vardı. Pitbull ile kedi avına çıkıyordu bir tane adam. Ne zamana kadar çıkıyor biliyor musunuz? İnsanlar başına toplanıp adama ne yapıyorsun sen Allah'ın belası falan demeye başlayana kadar. Adam bunu her gün yapıyor. Bu olay olduktan sonra da bir de adam bunu yapmıyor. Olayın hemen ardından bir erkek derneğinin açıklama gelmiş. Bu erkek derneğinin ismi Mağdur Erkekler Platformu. Erkek olarak kavgayı ayırmaya çalışınca ya bıçaklanıyoruz ya dayak yiyen kadın kocasından değil bizden şikayetçi oluyor. Doğru oluyor. Gözaltına alınıyoruz ya da öldürülüyoruz. Kendi ailemiz, sevenlerimiz var. Söyleyin feministlere, onlar ayırsın kavgayı. Şimdi bu olayın feministlerle ne alakası var falan diyebilirsiniz. Tabii ki burada feministlerin hepsini de kast etmeye gerek yok. Hatta sanırım hiçbirini kast etmeye gerek yok. Burada adam derneğin söylemeye çalıştığı şey şu. Biz sokakta darp edilen kadınları korumaya çalıştığımız zaman eşleri bizden şikayetçi oluyor. Kadın da bizden şikayetçi oluyor. Bizim başımız ağrıyor. Yani eşleri hem bizi bıçaklıyor, bir de üstüne kadın bizden şikayetçi oluyor. Abi biz bir şey yapmayacağız bu konuda. Üzgünüm diyorlar. Ya onlara da ne diyebilirsin?
Bir taraftan baktığın zaman var Kadir Şeker olayında kadın şikayetçi olmuştu Kadir Şeker'den. Gerçi Kadir Şeker olayı çok farklı yüzleri olan bir olay. Yani Kadir Şeker de sanırım sallama bıçakla evine dönüyordu. Ama Kadir Şeker olayı gerçekten ülkede böyle bir infiale yol açtı. Artık insanlar eşleri tarafından darp edilen kadınları koruyacakları zaman ya bu işin sonunda kötü olan ben olacağım. Muhtemelen kadın benden şikayetçi olacak. Sen benim eşimle olan tartışmama nasıl karışırsın diye. Adam da muhtemelen elindeki bıçağıdır, sopasıdır ne varsa onunla beni bir güzel dövecek. Buna rağmen müdahale ediyorum diyor insanlar. Çok kötü, çok karanlık bir durum. Ülkenin topluca vicdanını yaralayan bir durum. Baksanıza eskiden birisi şiddet uyguladığı zaman eşine insanlar buna karşı çıkarlardı. Sokakta böyle şeyler yapmak çok geçmişte kalmış şeylerdi. Artık olmuyordu. Ama geri geliyor. Hep bahsedilen o sosyal çürüme var ya, işte o bu. Bazı haber sayfalarında olayın kadının köye gitmek istememesi üzerine yaşandığı söyleniyor. Yani kadın köye gitmek istemiyor, adam bunun üzerine bunları yapıyor. Yani diyecek aslında pek çok şey var ama buradaki en önemli detay bence kadının ne kadar rızasının olduğu. Kadın gerçekten böyle şiddete meyilli erkeklere ilgi duyan, gerçekten o erkekleri arzulayan bir kadınsa olan çocuğa olmuş ya diyebiliriz. Olan çocuğa oluyor, olan çevredeki suçlanan insanlara oluyor diyebiliriz. Diğer durumda yani kadının zorla evlendirildiği, daha da evlendirilememiş daha doğrusu, sadece dini nikahları varmış da. Ya o durumda işler gerçekten farklı. Karısını döverken hiçbir şekilde ses çıkartamayan insanlar, adam hamile eşini döverken hiçbir şey diyemeyen insanlar polis geldikten sonra, adamı tutukladıktan sonra adamı darp etmeye falan çalışıyorlar böyle dümenden. Ya bu da abi polis gelmeden 10 dakika önce darp etmene gerek yok, sadece engel olsaydın, bir sesini yükseltseydin ya. Polis gelir gelmez adamın üstüne yürümek de bana biraz komik geliyor. Ya adam sonuçta bir kişiydi. Siz etrafta bir sürü insandınız. Polise ihtiyacınız var mıydı gerçekten? Adama dur kardeşim ne yapıyorsun demek gibi. Bu arada olayı da polis ayırmıyor. Olayı ayıran da yine bir insan. Hafif böyle yaşlı bir amca gelip durduruyor adamı. Yani yarın sokakta başımıza ne gelecek? Bunlardan bağımsız sokakta başımıza bir şey geldiğinde eğer kamera açılmazsa, yani kimse bizi çekmiyorsa sonuçları ne olacak? Bunun gerçekten çok ilginç bir şey bu. Geçen gün de bir polisle ilgili benzer bir şey yaşanmıştı biliyorsunuz. Adamın aracının kamerası olmasa adam suçluydu. Oysa ki bambaşka bir şey çıktı ortaya. Telefon. Telefon gerçekten bize demokrasiyi tekrar getirecek gibi geliyor. Böyle bir konu hakkında ne denilebilir bilmiyorum. Sadece dışarı çıkarken telefonunuzun şarjı her zaman dolu olsun. Ya da bir olay bu şekilde böyle olaylar gördüğünüz zaman telefonunuza kaydetmeyi unutmayın. Çünkü şu anda gerçekten adaletin sağlanması için o telefon çok önemli. Orada kamera olmasaydı eğer, birisi bunu kameraya çekmeseydi eğer, o kadının şiddet görmesine susan herkes şu anda normal bir şekilde hayatına devam ediyordu. Ama şu anda ayıplanıyorlar. Polis geldikten sonra bir anda erkekliğini göstermeye çalışan amcalar, onlar ya adam böyle böyle yapmış karısına yazık ya falan diye şu an caka satıyorlardı. Oysa ki ne olduklarını gördük. Polis geldikten bir dakika sonra hepsinin halleri değişiyor. Adamın üstüne yürümeye başlıyorlar. Bu yüzden telefon çok önemli bir icat. Telefonunuzun şarjı her zaman dolu olsun. Görüşmek üzere.